Müslüman dahi olsa, <clears throat> namazı yoksa iradesi çalışmıyor, ihtiyarı çalışıyor, cüz ihtiyar. Mesela cismin bekası, hayatı, vücudu bulunduğu bir gün, belki bir saat olduğu ve mazi ve müstakbeli madum ve mühit bulunduğu halde, ben, ben bunlardan çıkartıyorum bak. Mazi ve müstakbeli yok. Yani geçmiş geleceği yok. Hazır lop lop yer, ürer, yatar, kalkar. Doldur boşalt, gübre fabrikası. Mutfak, tuvalet, yatak iş. Mutfak, tuvalet, yatak iş. Yani mutfakla tuvalet arasında pimapen gibi, pimaş gibi. Yani bir boru ya, plastik boru. Güzel yemekleri tuvalete dönüştüren bir sistem olur. Ama böyle olduğu halde ceset, fakat kalbin hazır günden çok gün evvel, çok gün sonraki zamana kadar daire-i vücudu ve hayatı geniştir. Mesela şu anda konuştuğumuz şey, bedensel hayatı mı konuşuyorsunuz zannediyorsunuz? Niçin rahatsınız? Şu anda rahat değil misiniz? Peki baklava mı yiyorsunuz? Özür dilerim, cinsellik mi var? Yok. Peki ne var ki rahatsınız? Çünkü kalbe ait bir hayattasınız. Onun için öyle gayip falan değil. Kalbin hayatına gir. E bu, bu işte bu işte. Buradan başladı işte. Şu kalbi hayat olmasa bu rahatlık olmaz. Bu huzur olmaz. Çünkü hazır olacak zat ki sende huzur olsun. Huzur hazırdan geliyor zaten. Bu huzuru bulmak için adam esrar, eroin, kadın vesaire peşine koşuyor. Yani o neyi buluyor biliyor musun? Bulduğunu zannediyor huzur. Sıkıntısını unuttuğu, unuttuğu anda huzur zannediyor ona. İçki budur, kadın budur. Kendisini, o derdini unutma anına lezzet diyor. Yani kafa buldum derken kaybettiği şeye diyor. Kafayı kaybediyor, buldum diyor. Kafayı bulsaydı evini bulurdu. Tamam bak şimdi. Derdini unutmaya lezzet diyor. Lezzetten haberleri yok. Üstad otuzuncu sözde söylüyor. Bak bir daha söylüyorum. Onların lezzeti elemden çıkmak. Elemin unuttuğu anda veya derdini unuttuğu anda onun adı lezzettir. Hakiki lezzeti bilmiyor. O zevktir. Lezzet ayrı bir şeydir. Kalbin işte hayatı bu hayat. Rahatsınız. Merak etme. Bunlar hep sana hatırlatılacak. Şu hayat ölüm anında hiç endişe etme. Ölüm anında öyle bir andır ki hayatın tümünün hakikata dönüşme anı. Yani hakikatinin mahiyete dönüşme anıdır. Simgesel Azrail anlatılıyor. Hayatın büyü, bütünü çekirdek. Onun cisimleşmiş hali. Senin Azrail'in bu.
Doğdun, öldün, hayatının bütün. Cisimleşecek, Azrail'in olacak. Ondan sonra böyle güleceksin. O anda hiçbir şey anlamayacaksın zaten. O zaman bana hatırlarsın. Dersin ki ulan burası mı orası, orası mı burası mı? Delinin birisi böyle diyordu dersin. Ya. Burası ahiretin üzerine tenteneli bir perdedir. Tentene şu kızların var ya, oya tantel yapıyorlar veya tül. Böyle delikli olur ya böyle. Bak delikli göremezsiniz beni bak. Ama bak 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 bak. bak. Aa. Ten dünya ahiretin üzerine böyle örtülmüş, bizi aldatıyor. Tenteneli uzaktan bakınca perde. Yaklaş yaklaş yaklaş, ilim yaklaşır. Aa, Allah Allah. Fesubhanallah. Bak çerçeve varmış. Taktım, çerçeve bile görmüyor. Meğer oranın simgeselliği, yani duman, nurun odun olarak görünmesiymiş. Cennet, cehennemin be, dünya olarak görünmesi bir yermiş burası. Odunda duman, nur var ya. İkisinin cemi odun denmiş. Et kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Sonra selam verirler, öldü diyor. Öyle hayvan imiş diyor. Aşıklar ölmez. Adamlar ölmez diyor. Elhamdülillah. Yoksa hayatına baktığın zaman Allah Allah. Hayat gitmiş, şey gitmiş, bağırman lazım. Tam tersine bu. Ulan sağ selamet bir gitsek. Öyle demiş. Anne demiş ya. O vaaz eden hoca var ya, birisi göndermiş de annesi çocuğu. on üç yaşında, on üç on dört yaşında. Annesi sonra WhatsApp'tan bir şey atıyor. Diyor ki çocuk, anne dedi şey, anne o oğlum ne anlattı, ne anladı? Anne diyor ki dedi ya, sağ selamet bir gidebilsek. Nereye için dedi? Bir yerin için. Yok anne dedi, kabir için öyle dedi ya bu adam dedi. Sağ selamet.
Sağ nasıl gidebilir ya?
Ölüme sağ selamet diyor. Anne dedi ya, kafam karıştı. Bu deli, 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 deli gibi konuştu dedi ya. Sağ selamet. Sağ salim. Bir gidebilsek orası.
İşte manasını anlamadım.
İmanla gittin mi iman vesikasını sağlam alacaksın. Gerisi hikaye. Gerisi valiz. Pasaportu sağlam, valiz de olmasa olur.
Ya abi pasaportta geçtin ya. Arabistan'a girdin mi kardeşim pasaportu açar? Ama valizlerim kaldı lan. Verirler sana orada bir tane ihram ya. Açım dersen sana da bir tanesi yemek verir orada ya. Sen pasaporta gir. Girdin mi kardeşim? Ya ihram verirler. Ya bir çorap atarlar ya. O kadar hain değiller oradakiler. Korkma ya. Sana bir yemek atarlar ya. Pasaporta gir yeter. Sana orada polis eşyan var mı sormuyor. İhramla geldin mi? Var mı pantolonun, şalvarın, atletin, donun? Demiyor. Peynirin ekmeği var mı demiyor. Pasaportu ver. Öyle mi? Ulan pasaport olduktan sonra kalsın onlar ya. Verirler sana orada.
Önemli olan geçmek.
E geçtikten sonra bir tane peynir verir ya. Ben biliyorum o memlekette köpeklere bile yem veriyorlar ya. Sana da verirler canım. Köpekler bile aç değil orada ya. Elhamdülillah. Dünyadan garip olmayacak. Vay be diyeceğiz böyle. Allah Allah. Çok hoş olacak ha inan. Yaşasın ölüm geliyor. Diyorlar şimdi diyorlar. <laughs> Delinin birisi. Ölüm eğer ölümün en büyük nimet olduğunu anlamak için sonsuz böyle yaşasanız ne olurdu? Yaşanır mı? He? Diyalize girmeye sonsuz yaşanır mı? Felç olmaya yaşanır mı? Sonsuz böyle sabah işe gitmeye yaşanır mı ya? Fıtratına uygun mu? Araba kullanmak, fabrika gitmek, bilmem yapmak. Ya kardeşim fıtrat bir anda her yerde olmak. Ne arabası ya? Arabanın içinde ne hapis olacaksın? Ne ekmeği ya? Fıtrat bunu iktiza etmiyor ki. Sanki iyi bir yer de burası. Aman gitmeyelim.
Çok sıktı burası da.
Sıktı tabii. <laughs> Çok sıktı diyor burası. <laughs> Durum iyi değil. Bugün bir tanesi yanımızda e, vakıf vefat etmiş de e, bugün. Amin. Şu karde, bir kardeş var yanımızda şu anda dinliyor. Ben de şaşırdım. Ya ne mutlu diyor, bahtiyar diyor. Kurtardı bu dünyadan da harika bir yere geçti diyor ya. İşi garantiledi. Hakikaten öyle ya. Risale-i Nur talebeleri imansız kabre girmezler. Müjdesi var. Çünkü çünkü hakaik imaniyle devamlı meşgul. Bir adam spor yapıyor, o tarafı gelişmiş. Halter yapıyor, o tarafı gelişmiş. Koşu yapmıyor, o tarafı. Öyle değil mi? Ne yaparsanız o. Risale-i Nur talebi devamlı iman. İman, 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 iman. Allah ahiret, Allah ahiret. Kur'an peygamber, Kur'an peygamber, Kur'an. E daha ne olacak yani? Farklı bir hayat yok ki bir şey girsin onun içerisine.
Arkadaşlar, şeytanı çok büyütüyoruz. Şeytana karşı zaten aşılıyız. Şeytan demedi mi televizyona git, gitme derse, ne yorgunsun, yemek bile yemedin demedi mi bu akşam? Dinledin mi onu? Yok. E bugün sen dinlememişsin de ölüm anında mı dinleyeceksin bir bardak suya? Şeytanın imanı kazandın bu dersi bir bardak suya mı vereceksin? Sana bir bardak su vereceğim, Allah'ı inkar et. O zaman ben Allah'a suyun üzerine mi bir bina ettim ki suyu alıp Allah'a vereyim? Ölüm anında bunu diyecek ya. Muhammed'i inkar et diyor, İsa'yı kabul et diyor. Lan İsa'yı ben inkar etmemişim ki diyeceksin. Geri zekalı diyeceksin şeytana. Ya geri zekalı, ben İsa'yı inkar mı ettim? İman olması için İsa'yı zaten kabul etmişim. Ne diyecek ya? Su verecek. <laughs> Ulan suyun üzerine mi kurdum bir imancımı ya? Ben ne diyecek ya? Ben anlamıyorum ki. Şeytan ne diyecek? Kardeşim diyeceğini şimdi demiyor mu? Sen hayatını yaşayacaksın adam gibi. Allah da düşmanına seni teslim edecek. Öyle mi? Sen ne der misin ya? Evine geldim ben senin. Attım, sevmesen bile atar mısın beni soğuk şey, sokağın karanlığına atar mısın? Ömrünü onunla iyi geçireceksin. Allah dostunu vefasızlık yapıp düşmanına teslim edecek. Böyle bir şey olur mu? Haşa ve kella ya. Etmez. Çünkü Allah peygamber, Kur'an peygamber, ahiret bunlarla işlemiş ömrün. Boşluk yok ki girsin. Ama tilki kuyruğu böyle acayip acı garip şeylerin peşindeysen hiç de şansın yok. Evet. Mesela cismin bekası hayatı vücudu bulunduğu bir gün belki bir saat olduğu ve mazi ve mustakbeli madum ve meyit, meyit bulunduğu halde kalbin hazır günden çok gün evvel çok gün sonraki zamana kadar daire-i vücudu ve hayatı geniştir. Püh, kalbin hayatı yok ki dibi. Yani hayatı, yani hudutlu bir hayatı yok. Cesedin bir hayatı var. Gözün bir hayatı var. Katarak oldu, bilmem ne oldu, kör oldu. Bedenin bir felç oldu, kanser oldu, öldü gitti. Kalbin, kalbin zıttı yok ki bir yerde dursun. Yani onu durduracak bir karşıt yok. Kalbin hayatını durduracak, muayyenleştirecek bir karşıt yok. Onu öldürecek bir sistem yok. Ruhun, bak ruha bak. Hazır günden seneler evvel ve seneler sonraki bir daire azime, daire hayatına ve vücuduna dahildir. Oh, daha gelmeden, daha gelmeden geçmiş, ruh hepsi, mazi müstakbel an, bütün zaman içine almış.
E ceset bu andan çıkmış. E zaten mazi ve müstakbeli alakadardı. Ruh için bir tuhaflık değil ki ölüm. Zaten ruh mazi müstakbeli yaşamıyor mu? Geçmişten teessüfler, elemler, gelecekler, korkular, endişeler durmuyor muyuz? Duymuyor muyuz? Alakadar değil miyiz gelecekle? Geçmişle alakadar değil miyiz? Hangi tarafındır bu? Ruhtur. Zaten biz alakadarız. Yani Münker Mekir'i şaşırmayacağız ki. Zaten bildiğimiz bir şey adam. Çıkarın kağıtları yazılı yapacağım deyince hoca şaşırmıyoruz ki zaten herhalde. E şimdi Münker Mekir aa gelecek. Patı paldır küldür ağzını burnunu kırmaya kimse gelmiyor. Gel lan tak tak değil. Gelecek adam. Ha buymuş ya. Tamam. Buymuş yani sekerat anı. Şaşılacak bir şey değil ki zaten biz onu biliyorduk. Zaten burada soruyu sordular. Peygamberimize gelmiş diyor ki müsaade eder misin diyor ruhunu alayım. Allah da demiş ki e, Cebrail Aleyhisselam istemiyorsa alma. Peygamberimiz Aleyhisselam ben mi vereyim sen mi alacaksın dedi. Yani cesediyle ruhu karıştırmış. Hangisi latif? Çünkü cesedi ruhu arkadaş olunca birbirine karışmış. Cesedi timsali sureti mi? Ruhu mu hangisi? Ha budur diyor. Ruhu bunu al. Bu böyle bir şefiğin var. Böyle bir şefaatçi seni bekliyor. Gönderdiğin salavatlar seni haberdar ediyor. Falancadan geldi diyorlar. Ondan alacaklı oluyorsun her bir salavatta. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sen bir hususi odanda anarsan ben de hususi anarım diyor Allah. Allah deyince. Toplumun içinde anarsan ben de bütün mahlukat içinde seni anarım diyor. Sen beni sevdiğini ilan edersen diyor hadis-i kutsi. Ben de bütün alemlere ben bunu seviyorum siz de bunu sevin derim diyor. Allah geri durur mu ya? Bir adım atarsan on adım atarım diye ayet meali demiyor. Yeter ki samimi ol. Böyle langur lungur kap değil. Doğru ol. Yani ille her doğru iş yani muvaffak ol demiyor. Kalbinde fesatlık olmasın. Çünkü onda muktedirsin. Ama her amelimizde ihlası tutturamıyoruz. Doğruyu tutturamıyoruz. Ama niyetimiz tutturulabilir. Çünkü niyette, niyette iktidarsızlık yoktur. Riyakarlık yoktur. Niyette herkes bilir. Ama amelde riya olabilir. Amelde ihlassızlık olabilir. Amelde günah olabilir. Ama niyette ve iç alemde bilir. Onun için herkes münafık kim bilir, kendisini bilir. Münafık kendisini bilir. Şuursuz münafık yoktur. Bilerek yapıyor. Hiç endişe etme sen. Hiç evinde namaz kılmıyor musun? Münafık evinde namaz kılmaz. Münafık kendisini bilir, endişe etme. Şuurludur. Öyle tombala çekilip birisine çıkmamış öyle piyango. Adam bilerek seçmiş münafıklığı.